Merhaba arkadaşlar, herkese tekrardan hayırlı geceler. Konu başlığımız sözleşmeli er adaylarını bekleyecek bir sonraki e, süreç. Artık sağlık raporunu başarılı bir şekilde hastaneler tarafından Personel Tem Daire Başkanlığı Ankara C B C'ye gönderildikten sonra Personel Tem Daire Başkanlığı Türk Silahlı Kuvvetleri'nin emriyle Genel Kolluk Kuvvetleri'nin ilişkisiyle arkadaşlar aday soruşturmaya tabi tutulacak. Bu soruşturma istihbarat olarak gizli bir şekilde yürütülen arkadaşlar gizlilik ilkesine bağlı ve tabi tutulan bir soruşturmadır arkadaşlar. Güvenlik soruşturmasında adayları neler bekliyor? Herkes merakla bu konuyu aslında detaylı bir şekilde öğrenmek istiyor. Şimdi değerli kardeşlerim, detaylı bir şekilde bu konuyu anlatalım. Eskilerden bahsedersek bundan beş yıl on yıl önce soruşturma sürecinde birçok aday maalesef eleniyordu. Anneden gelecek suç, babadan gelecek suç, dayıdan gelecek suç, teyzeden gelecek suç, kardeşten gelecek suç adayı yüzde yüz etkiliyordu arkadaşlar. Bu süreçten sonra e, birçok aday maalesef hayallerine yenik düşüyordu. O adamlar o suçu işlemiş, bu adam bir suç işlememiş. Bu adamın günahı neydi? Onların cezasını çekmek zorunda kalsın ki. Yıllardır kanun bu şekilde ilerledi arkadaşlar. Artık bir şekilde her şey kalemine uyduruldu ve böyle devam etti. Sayın Cumhurbaşkanımız yeni bir yasayla yürürlüğe yeni bir sistemle yeni bir kararname getirdi. Güvenlik soruşturmalarında artık şahsilik ilkesi olacak. Adayın işlediği suç adayı ilgilendirecek. Yani dayının işlediği suç, teyzenin, halanın, kardeşin işlediği suç adayı ilgilendirmeyecek arkadaşlar. Bu işlem birçok adayı gerçekten sevindirdi. Keşke bu öncelerden olsaydı da birçok kardeşlerimiz hayallerine yenik düşmeseydi de mesleklerine kavuşsalardı. Her neyse arkadaşlar, zararın neresinden dönersen kârdır derler ya, bizimkisi de o hesap oldu. Şimdi arkadaşlar artık adayları soruşturma sürecindeyken tabii ki e, kendi kişisel olarak yaptığı suçlar göz önünde bulundurulacak. Her suçun bir derecesi vardır arkadaşlar. Yani bir ekmek çalmakla bir adamı yaralamak arasında dağlar kadar fark var. Bu sicillerle ve sabıka kayıtlarıyla ve sizlerin mahkemelik sürecindeki haklı ve haksızlık durumuna göre değişken bir durum olup karakollarda neyle ifade verdiniz veya hangi suçla soruşturuldunuz, bu gibi işlemler adayları ilgilendirecek arkadaşlar. Peki bu soruşturma ne zaman bitecek? Değerli kardeşlerim, soruşturma sizler eğitimdeyken bile bu soruşturmalar devam eder arkadaşlar. Bu soruşturmalar yaklaşık iki ay, iki buçuk ay boyunca devam eder.
Google'da yazdığınız zaman bir ay der. Ama bu soruşturma gizli yürütüldüğü için arkadaşlar en fazla iki ay sürer. Bu iki aylık süreçte e, adayın her şeyi en ince ayrıntısına kadar G B T'si, G B T'si sorgulanır arkadaşlar. Her şeyi S C L'si, G B T'si sorgulanır. Onun için e, bu eğitimdeyken bile bu soruşturmanız devam eder. Birçok şahit olduğum olaylarla karşılaştık arkadaşlar. Bir kardeşimiz mahkemelik sürecindeyken bir suçla e, dava açılmış ama kardeşimiz eğitimde. Eğitimdeyken bu mahkeme bu kardeşimize haksız olduğunu bildirmiş ve bu davayı kaybettiği için arkadaşlar hakim para cezasına çarpılttığı için maalesef dava kaybından ve suçla yargılandığından dolayı eğitimden muaf olmuş. Yani arkadaşlar sizler eğitimde olsanız bile bir mahkemeniz varsa mahkemede herhangi bir lehinize bir suçla duyurulursanız ve ceza gibi bir eylemle karşılaşırsanız bu sizleri bizzat yüzde yüz ilgilendirecek bir durum olacak arkadaşlar. Umarım anlatabildim. Herkese hayırlı geceler. Umarım bir sonraki videoda tekrardan görüşürüz. Allah'a emanet olun.